Geri dönme, bilirim yine gidersin, sakın sevme.
Aklımı kaçırırım sandım bir ara. Bir insanın bu denli sevilmemeliydi.
Beni yerle bir edersin içimdeki ateşi söndüremezsin.
Hem sen ne yangınlardan yalın ayak geçtin, ne bu kendini kaybeden haller.
Aşk yürek ister ki sahip değilsin.
Uzun zaman sonra aynaya baktım bu sabah. Tanıyamadım kendimi.
Ümit verme, ahımla yaşayamazsın, söz verme.
Gözlerimin altında çöreklenen morlukları, sararıp solmuş yüzümü görünce kendimden korktum.
Sözünü sen tutamazsın, zahmet etme.
Küllüğü doldurun izmarit mezarlığında yer aradım kendime.
Beni inandıramazsın, sen de herkes kadar yabancısın.
Önce kalbimdekini, sonra kendimi gömdüm. Ama şunu da unutma dedi aklım.
Kalbim soğuk zaten, yokluğun üşütmez.
Tek suçlusu sensin, sadece sen.
İlk değil son değil, bu acı öldürmez.
Bile bile kıydın kendime. Bile bile.
Öyle içli suskun mağrur ve korkak, bu kalpte yeniden aşk hüküm sürmez.
Ne aptalmışım, ne çocukça hayaller kurmuşum. Gerçek sanmışım seviyorum sözünü. Unutmuşum herkesin bir gün gittiğini ve bittiğini en büyük aşkların.
Unutmadım, nasıl unutur kalbim, alışmadım.
Gidenin değil, kalanın kaybettiğini bütün savaşları. Kursağımda onca heves dururken yine kalacağını bile bile yeni hayaller peşine düşmüşüm.
Yokluğun cehennemim, isyanım hep. Özlemimden ah bir gelsen o gündür bayram.
Ben yolun sonu uçurum olsa gelirken peşinden, sen her adımıma binlerce mayın döşemişsin.
Unutmadım, nasıl unutur kalbim, alışmadım.
Eğer senin için bir savaşsa bu, bil ki kazandın. Ben mağlubiyetimi kabul ettim.
Yokluğun cehennemim, isyanım hep.
Kutla sen de yeni zaferini.
Özlemimden ah bir gelsen o gündür bayramım.
Dün gece seni yine öldürdüm içimde ve beynimde. Kanadı kırık bir kuşu özgür bırakmak gibiydi senden vazgeçmek. Kanatlarımı çırpmadım bile yere çakılırken. Düşene kadar özgürdüm, dibine kadar özgür. Sonra düşmenin hızıyla uyandım. Eğer kalbimde dinleseydi sözümü, dinlemedi.
Kalbim soğuk zaten, yokluğun üşütmez. İlk değil son değil, bu acı öldürmez.
Sakladım acımı, gözümden dökülenleri sakladım.
Öyle içli suskun mağrur ve korkak, bu kalpte yeniden aşk hüküm sürmez.
Sesim sustu artık sana. Avaz avaz feryadım sustu. Anlatamadığımdan değil de, anlamak istemediğinden sensizliğim. Herkese var, bir bana yoktun sen.
Unutmadım, nasıl unutur kalbim, alışmadım.
Nasıl bir histi biliyor musun? Önünde denizler vardı. Ama sen benim susuzluktan ölüşümü izledin.
Yokluğun cehennemim, isyanım hep.
İşte bunu aşamadım.
Özlemimden ah bir gelsen o gündür bayramım.
Ah etmiyorum sana. Ama bir gün sen de, sen de.
Unutmadım, nasıl unutur kalbim, alışmadım.
Bir gün beni anlayacaksın. Artık çok geç olduğunda.
Yokluğun cehennemim, isyanım Hep özlemimden, ah bir gelsen o gündür bayramım.
Bizden kalanlar Evet. Bizden kalanlar.